Mira o sabah uyandığında odanın içinde yumuşak bir ışık dolaşıyordu. Gözlerini hafifçe araladı, tavandaki küçük gölgeleri izledi. Her şey sakindi. Ama bu sakinlik sanki onu yavaşça uyandırmak için oradaydı. Mira yatağından doğruldu, kırmızı pelerinini eline aldı ve bir an durdu. Pelerinin rengi sabah ışığında daha da canlı görünüyordu. Omuzlarına bırakırken tanıdık bir güven duygusu içini ısıttı. Mutfaktan yükselen hafif bir çorba kokusu vardı. Mira bu kokuyu duyunca gülümsedi. Teyzesi dün biraz halsiz hissetmişti. Bu yüzden Mira bugün ona ev yapımı çorba götürmeye kararlıydı. Küçük kavanozu aldı, çorbayı yavaşça içine doldurdu. Buhar yüzüne hafifçe dokundu. "Bugün iyi gelsin," diye fısıldadı. Kavanozu sepete yerleştirdi. Yanına bir parça ekmek ve iki kurabiye koydu. Birini teyzesi için, diğerini belki yol boyunca kendisi için. Hazırlık bitmişti ama Mira yine de durdu. Sepetin üzerindeki kapak hafifçe oynamıştı. Rüzgar mı? Yoksa kendi eli mi çarpmıştı? Emin olamadı. Kapaktan yayılan hafif metal sesi odanın sessizliğiyle birleşince Mira bir kez daha sepete baktı. "Tamam," dedi, sesini çok yükseltmeden. Kapıya doğru yürüdü. Pencereden dışarı süzülen ışık evin içine ince çizgiler bırakmıştı. Mira kapının kolunu tuttuğunda dışarıdaki sessizlik kulağına ulaştı. Sabah kuş sesleri henüz başlamamıştı. Bu ses eksikliği onu şaşırttı. Her sabah daha erken duyardım, diye düşündü. Yine de endişelenmedi. Merakı sakin bir şekilde ağır basıyordu. Kapıyı açıp dışarı çıktığında çimenler üzerinde parlayan çiğ tanelerini gördü. Güneş ışığı bu taneleri küçük kristaller gibi gösteriyordu. Mira bu görüntüyü hep severdi. Bir adım attı. Ardından bir adım daha. Pelerininin ucu hafifçe süründü ve ışık bir anlığına kırıldı. Yürürken sabah serinliğinin yüzüne dokunduğunu hissetti. Taş patikaya geldiğinde durdu. Bu patika ormana götüren tek yoldu. Patikanın kenarındaki küçük çalılar hafifçe sallanıyordu. Rüzgarın yönü değişmiş gibiydi. Mira başını kaldırdı, ormanın girişine baktı. Işık bugün daha farklı kırılıyordu. Yaprakların arasından süzülen çizgiler sanki bir davet gibiydi. Yumuşak, güvenli, sessiz bir davet. Mira sepetini kontrol etti. Pelerininin yakasını düzeltti. "Hazırım," dedi içinden. Sonra ilk adımı attı. Ormanın kokusu hemen fark edildi. Toprağın kokusu, hafif çiçek kokuları, yeni açmış yaprakların kokusu, hepsi bir araya gelmişti. Bir adım daha attı. Gölgeler arasından küçük bir hareket gördü. Bir sincapın ince kuyruğu ışığa takıldı. Sincap ona baktı. Kısa bir ses çıkarıp hızla bir dala tırmandı. Mira bu davranışı görünce gülümsedi. "Günaydın küçük dost," diye mırıldandı.
Patika boyunca ilerlerken ayaklarının altında ince taş sesleri duyuldu. Bu sesler sabahın sessizliğini bozacak kadar yüksek değildi ama yürüyüşüne eşlik edecek kadar belirgindi. Mira, ormanın derinliğine yaklaştıkça içinde yumuşak bir merak oluştu. Acaba bugün burada neler göreceğim diye düşündü. Yolun ilk geniş açıklığına geldiğinde yine durdu. Büyük bir ağacın gövdesi sabah ışığıyla birleşince neredeyse altın gibi görünüyordu. Dallarından biri hafifçe sallandı. İnce bir kuş sesi duyuldu. Sanki orman Mira'yı selamlıyordu. Mira sepeti biraz daha sıkı tuttu. Derin bir nefes aldı. İçindeki ses yavaşça konuştu. Teyzeme gidiyorum. Her şey yolunda. Ama aynı sesin ardında hafif bir merak da vardı. Belki de bugün orman bana yeni bir şey gösterecek ve Mira yürümeye devam etti. Mira'nın adımları ormanın ışığına karışırken Evrenya Masalları bu bölümü burada tamamlıyor. Bir sonraki bölümde tekrar görüşeceğiz.